Siz soracağınız bir şey varsa onu...
Şöyle bir şey yani şimdi birincisi hani düşünsene hani bir sene geçmiş doğru düz spor yapmamışlar diye düşünüyoruz değil mi? Hani bu kadar e, yük şey hani pandemi dönemi aslında bunların azalmasını azalması gerekirken artmış değil mi çoğu şey?
Hı hı. Çoğu şeyi evet artmış ama şöyle bir durum var.
Peki biz
Kas boyu üretebildiği kuvvetle orantılı. Şimdi iki tane kas düşünün, karşılıklı olarak çalışıyor bu boyda.
Evet.
Şimdi bir kas boyu biraz daha kısaldığı zaman kasları kasmak için uyarı gönderdiğiniz zaman bu daha hızlı kasılıyor. Çünkü kasılmaya daha yakın oluyor.
Evet.
Bunu şöyle örnekle anlatayım. Az önce squat resmini gösterdim. Şimdi burada dedim ya sol tarafa doğru gitmiş diye.
Hı hı.
Aslında mekanik olarak aynı etkiyi uygulasa da sol tarafı daha hacimli ve daha kuvvetli olduğu için o taraf daha erken kasılıp o tarafa doğru çekiyor.
Evet.
Yani bir dengesizlik olduğu zaman bu günlük hayatın içinde bütün hareketlerde etkili oluyor.
Evet. Hmm.
Merdiven çıkarken, yüksek bir yere çıkarken hangi taraf kuvvetliyse hep onu kullanıyor.
Yani
Mekik testi yaptık. Normalde sırtın dik durması lazım. Ama çekerken hep şu hareketi yapıyor. Gözüküyor yani şöyle yukarı kalkarken hep böyle ön tarafa doğru kasıyor.
evet.
Çünkü dediğim gibi birazdan göstereceğim. Ön tarafı çok kuvvetli. Kasları gövdeyi stabil tutması için uyarı gönderdiği zaman mesela dengeli olarak kasılması lazım.
Hmm.
Eşit olsa. Ama eşit olmadığı için öne doğru kapatarak kasıyor.
Evet.
Yani bir bozukluk başladığı zaman spesifik tedbir alınmadığında o hep artarak gidiyor.
Hı hı.
Zaten burada da bakın ne kadar oturmuş. Kalçası belli oluyor aşağıya. doksan derece kadar inebilmiş.
Evet.
Burada e, artmış. Bu da büyüme olgunlaşma çağında eğer bunlara spesifik olarak dikkat edilmezse dediğim gibi e, sıkıntılara sebep oluyor.